Ahmet abi yine şovunu yaptı.
Ahmet abi geldi, ağladı, ağladı, ağladı.
Şovunu yaptı. Nasıl ağladı lan?
Yandaki Altun ablayla beraber kafamı ütülediğini.
Hangi, kiminle?
Altun.
Altın muydu o?
Altun abla maşallah yani.
Ha.
Güzel de bir de bana sor. İki tane milli felaket yan yana mahvettiniz beni, en sonunda iyi oldu.
Evet. Bak sen kaçtın diye attı ama makine.
Süper.
Sen buradayken açmadı bile kardeşim.
Ben kaçtım diye değil. Ben yanına gelip selam verdim diye verdim makine.
Tamam mı? Basabilir miyim?
Tabii ki devam edelim abi. Ne demek?
Basabilir miyim?
Tabii ki.
Bülent'ciğim iznin var mı?
Nazik nazik ama nazik nazik.
İznin var mı kardeşim?
Tabii ki. Tabii tabii abi. Güzel. O 180 oynayalım. 14 gündüzde.
Ama nerede oynayalım?
Tamam, fark etmez.
Tamam mı canım?
Tamam canım. Tamam hayatım.
Başlayayım mı?
Başla canım.
Başladım.
Allah aşkına şu parmaklara bak ya. Yemin edeyim benim evdeki kürek bu kadar yani. He.
Bakın.
Tamam. Evet tamam bak.
Tamam mı?
Benim evdeki kürek boyu kadar ya. Ekrana vurmadı ama değil mi?
Yok, hiç dokunmadım.
Çok güzel. Bak gördün mü?
Narin ve seksi.
Evet. Aferin sana Ahmet abi. Aferin.
Bak, hiç vurmuyorum Bülent'ciğim. Şöyle yapıyorum, bırakıyorum.
Aferin. Vallahi 10 sene sonra yok yok ya ya.
Ondan sonra şöyle geliyor. Gördün mü kardeş?
Ahmet abi.
Şöyle.
Ahmet abi gözünü seveyim bak. Yapma şunu.
Bülent, gazete kağıdı mı koyuyoruz kardeşim biz buraya? Ha?
Ben ne koyduğunu bilmiyorum ama üçlediler ya. Vallahi şuraya bak.
<laughs>
Baba oğul kutsal ruhu. <laughs> Vallahi maşallahınız var yani.
Ailece çalışıyoruz kardeşim bir bayağı biz.
Zaten evin bütün eşyası bendendi.
Tabii tabii. Yalnız o son aldığım çamaşır makinesi ses yapar Bülent'ciğim, değişmem lazım.
Ya geçen benim de <laughs>
Hah.
vallahi fiyatlar o kadar artmış ki. Yenge sana bir şey söyleyeyim mi?
15 bin lira ya bir çamaşır makinesi.
Vallahi
Ben dedim ki bir tane şey tutacağım.
ben gittim buzdolabı alayım.
Ya bir tane çalışan alsam kaç para asgari ücret ödeyeceğim?
13 bin lira.
13 bin lira. 15 bin lira makine.
He, daha iyi.
Daha adam şey tutarım, o çalışsın.
He.
Ama bir kere
Her ay yıkayacak ama bana.
Ya sazan işte yanlara.
<laughs>
<laughs>
Tamam sen bana ver, ben her gün yıkarım.
Evet, yıkarım.
Devam edecek miyim Bülent?
Tabii tabii devam ediyoruz abi.
Edelim canım kardeşim.
Yenge geçen dedim dolabı değiştireyim, buzdolabını.
Çok pahalandı Bülent.
40 bin lira dolap mı olur ya?
Evet. Evet. Evet.
36.
Yani 400 lira eksik yani. Sen bize 400 lira vermeyeceksin yani.
He.
36 900 vereceksin.
Ben? Samsung benimki.
Neyli?
Samsung.
Adam şey, orji.
Madem ki öyle
Orji çalışır. Ha.
Sen bu şart mı?
Ha.
hiç sana sorun yaratmaz.
A plus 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 mı? Kaç para?
Ama kaç inç? Ya kaç inç diyorum?
Kaç inç diyor.
Kaç?
Akılları şey bitiyor.
Kaç santim?
Kaç? Büyük istiyorum ya.
85, 87,
Büyük olun.
Kasap dükkanı mı açtın oğlum?
39.600 liradır.
Bak duyuyor musun ne diyor?
87.
Büyük büyük isterim diyor.
Kestiklerimi oraya koyuyorum.
Çünkü o büyük büyük aldığı zaman doldurabiliyor ya içini. Biz dolduramayız diye biz o küçüklerden kullanıyoruz.
Ya sizin verdiğiniz parayla dolduruyoruz işte.
Arçelik'in o şu. Oyna hanım oyna. Oyna Bülent Bey görsün nasıl oynan. Çok yaman oynar. Ha. Hadi.
Hemen gönderin.
Hadi. 49'u da oyna, başka oynama ha. İnanma Bülent.
Alex yanıma bakar mısın?
Bülent bizi sömürecek sonra, inanma.
Bilet alıyorlar.
Buse de bas. Bas kızım sen de. Sen de bas kızım. Üçlü çalışıyoruz ailece.
Ne güzel, ne güzel.
Bülent Bey'e çalışıyoruz.
Vallahi birisi beni de böyle çalıştırsa ben de zevkle çalışırım yani. Evin bütün eşyasını biz dizdik vallahi.
Kızım 4 defa daha bas kızım.
Hatta sana arabayı aldık biz değil mi?
4 kez daha bas. Bana aldın.
Arabayı öbürünü aldık. Tamam sana da alalım ya.
Mercedes.
Ayıpsın.
Çok sevinirim.
Sana da verelim.
<laughs> Çok sevinirim.
Bir kere daha bas, tamamdır.
Bu sözünüzü unutmayın.
Hadi bakalım.
Hadi al.
Tamam buraya kadar mı?
Teşekkürler Bülent'ciğim çekim için.
Rica ederim. Rica ederim canım benim.